Arkadaş bir denize girip iki makarna yiyip gidecektik. Düştüğüm hallere bak, dağın başına çıktım.
Günaydın. Merhabalar. Anneciğim sen ne yapıyorsun ya? Günaydın. Sanki gece uyumayan çocuk bu değil. Eziyet eden çocuk bu çocuk değil. Değil mi anneciğim? He? Kitap mı okuyordun sen? He? Sen kitap mı okuyordun? Sen ne yaptın gece böyle ya? Hadi gel kalkalım, hadi dışarı çıkalım gel. Gel gel gel. Gel dışarı çıkalım. Kerem Alp dün akşam buraya gelince bilmiyorum artık yol yorgunluğundan mı yoksa suya çok girdi dün, denizde yüzmekten mi yoruldu bilmiyoruz. Kerem Alp dün akşam on dedin mi yattı. Ona çeyrek vardı. Hemen uyudu. Değil mi anneciğim? Değil mi anneciğim? <laughs> on dedi hemen yattı. Ondan sonra gece uykusunu aldı tabii ki de. Gece dörtte kalktı. Oturduk, oyun oynadık, kitap okuduk. Değil mi anneciğim? Gece dörtte herkes uyuyor mışıl mışıl. Biz Kerem Alp'le oyun oynuyoruz. Beş, beş buçuğa kadar oyun oynadık. Evet arkadaşlar, biz dün, dün e, bu güzel saklı cennete geldik. Burası Göcek. Göcek'teyiz şu an. Harika bir yer bulduk. Tam böyle kuytu, sakin. Ayten Koyu diye geçiyor burası. Ayten'in koyu diye diye geldik. Bizden ayrı bir çadır var. Antalya'dan gelmiş komşularımız. Geri kalan da dört tane karavan var. Başka kimsecikler yok. Sanki burası bize ayrılmış özel bir otel gibi hissediyoruz kendimizi. <laughs>
Sabah erken bir yüzeyim dedim ama deniz kestanesine bastım.
Ay kanıyor. Kanıyor.
Şimdi var büyük ihtimal ya.
He?
İçinde de kaldı mı bilmiyorum.
İçinde var var. Ay evet, şurada var. Şurada ve şurada iki tane var.
Elim elim acıyor acıyor. Bir tanesini büyük çıkardım da.
Şurada bir tane, şurada bir tane. Ay iki tane var içinde.
Bir tane büyüğü çıkardım. İki tane kaldı.
Ha.
Normalde burada deniz kestanesi yok da. Orada iki tane büyük şu, şu kadar dikeni vardı. Kaç tane var? Bak bakayım.
İki tane var. Ben iki tane gördüm.
İçinde mi?
İki tane içinde var. Biri şurada.
Abi elime doktora gidelim hadi.
Biri şurada. He?
Doktora gidelim.
Gidelim hadi.
Bir bakalım bir.
Hadi gidelim.
Normalde deniz kestanesi yok. Ama işte iki tane denk geldim. O da büyük. Şöyle şöyle dikenleri vardı. Bir tanesini içinde çıkardım suyu. İki tane kalmış galiba.
Var var, içinde iki tane var. Acımız var.
Sol ayağım taştan yarıldı.
Ayağımın sağ ayağımın yan tarafını taşa vurdum. Şimdi de deniz kestanesi battı.
Kazalardan gidiyorum ki. İki tane var burada.
Şimdi acı, acım. Yavaş.
Daha dokunmadı.
Ah.
Daha dokunmadan.
Yavaş, yavaş, yavaş.
Dokunmadan. Görünüyor zaten kocaman.
Cımbız alamaz mısın? Cımbız alamaz.
Ucunu açayım.
Peki ben bayılırsam falan beni nasıl götüreceksin hastaneye?
Ambulans çağıracağım buraya.
Niye sen götürmüyorsun? Arabayla daha hızlı değil mi?
Bayılırsam nasıl taşıyacağım seni?
Birinde taşır arabaya atarsın.
Ben götüremem.
Niye?
Kökten temizlik.
Yani şimdi biz dağın başında kamp atsak, bana bir şey olsa, beni arabayla bir yere götürmeyip bekleyecek misin?
Allah rızası için biri gelir de götürür yani.
Niye?
Bir şoförlük yapar.
Belki ben yaylada ıssız yerde yaylada ıssız yerde kamp atacağım belki ben. Ne olacak o zaman?
Ambulans çağır.
Dağın, ba
Ambulans helikopter getiririm senin için.
ambulans, dağın başına ambulans gelene kadar ben ölürüm.
Ambulans yani ambulans helikopter getiririm ben. Tamam başı.
Kendimi şu an çok güven, güvensiz hissettim.
<laughs> Emin ol ben sürersem o arabayı daha güvensiz hissedersin.
Sen, ben sen, insanların olmadığı bir yerde ben kamp atmıyorum artık. <laughs>
Peki tamam. Evet, duygularınızı alalım bakalım. Nasıl oldunuz? Ağrın var mı?
Ağrım biraz var. Ama ben sana bir soru sormak istiyorum.
Evet.
Ee, ayağına deniz kestanesi batmış, artı ayağı taşla kesilmiş birine hala kahvaltı hazırlatmak nasıl bir duygu?
Harika. Sen harika bir detaysın.
Ha? Nasıl bir duygu?
Sen harika bir detaysın. Şimdi yemekler senden, bulaşıklar benden anlaşması yapmıştık.
Soruma cevap ver.
Ama istersen ben devam edebilirim.
He, yani ben acile ayağım kopsa yemek yapmaya ben devam edeceğim, öyle mi?
Sorun değil. <gasps> Hayır tabii ki. Allah korusun.
Peki soru şu.
Allah göstermesin.
Neden yemekler benden? Senden değil. Sen niye yapmıyorsun?
Ama bu anlaşmayı birlikte yaptık biliyorsun. Ben yemek yapmaktan zevk almıyorum ve sen zevk alıyorsun.
Tamam, neden ama?
O yüzden sen bulaşık yıkamayı sevmiyorsun, ben bulaşık yıkamayı seviyorum. O yüzden böyle bir anlaşma yapmıştık biliyorsun.
Kim bulaşık yıkamayı neden sever ki? Neden?
Ben severim.
Tamam, neden?
Köpükle suyla uğraşmak hoşuma gidiyor.
Neden seviyorsun? Ha?
Çünkü
Bulaşık, bulaşıkta seni cezbeden şey, <laughs> şey ne?
<laughs> çünkü yemek yapmak saatler alıyor ve başında beklemek benim için işkence. Ama bulaşık yıkamak çok zevkli.
E ta- ama peki bir şey soracağım.
Köpükle oynuyorsun, suyla oynuyorsun.
Ben yemek yaparken sen ne yapıyorsun?
Ee, seni çekiyor.
Yani aynı zamanda sen beklemiyor musun? Sen hani ben yapınca yemeği aniden önüne mi geliyor?
<laughs> Bekliyorum ama şimdi şey var yani.
Beklemiyor musun pişerken? E
Ee, yemeğin sorumlusu olmak gibi bir şey var.
ya şunu
Şimdi yağından, tuzundan, suyundan, her şeyinden sorumlu olmak var.
ya şunu şunu
Ee, bir de eleştiren taraf olmak var.
bence şunu diyebilirsin.
Nedir?
Sen daha güzel yapıyorsun, ben yapamıyorum diyebilirsin.
Oo, haklısın canım. Sen daha güzel yapıyorsun.
Hı?
Haklısın. Elinin bir lezzeti var yani. Bunu kabul ediyorum ben, biliyorsun.
E peki neden kabul etmiyorsun bunu? Hala hala sevmiyorum, seviyorum diyorsun.
<laughs> Çok güzel yapıyorsun. Ellerine sağlık. Çok lezzetli oluyor.
Ayrıca arabamızda doğrama tahtası var ve hala sen getirmedin, ben bununla yapıyorum.
<laughs> Gayet de iş görüyor bence.
He? Evet, hazır mıyız? Açıyorum.
Evet. Ne var? Ne var? Bu ne?
Bugün menümüzde patlıcanlı menemen var.
Oo.
Evet.
Ne yaptık şimdi? Patlıcan, soğan, biberleri doğradın.
Evet, şimdi bu benim e, annemin yıllardır yaptığı bir tarif. Menemene yeni bir boyut katıyor.
<laughs> Nasıl bir boyut?
Menemende çığır açıyor.
Kaçıncı boyut?
Nasıl bir boyut? İçine patlıcan koyuyoruz.
He.
Şöyle patlıcanlı menemen oluyor. Annem küçüklükten beri yapardı. Tek farkı ne? Domatesin içine patlıcan koyuyorsun bu. Ama ta
<laughs> Ne kadar sürede pişer?
şimdi patlıcanlar bir ölecek. Soğanlar ölecek.
Aman Allah'ım.
Kızaracak. Daha sonra domatesi koyacağız. Ondan sonra bir on dakikaya pişer.
Önce toplu cenazeyi bekleyeceğiz desene.
Evet, önce bir cenaze yıkayacağız. Sonra üzerlerine domates dökeceğiz.
Burada gizli üç dört tane koy var. Size onları göstereceğiz. Hem gezeceğiz, dolaşacağız hem de beraber bu koyları tanıyacağız.
Burada ücretsiz kamp yapabiliyorsunuz. Koy olduğu için hiç dalga yok. Tabii ki zemini kum değil, biraz taşlık. O yüzden o bir biraz dezavantaj. Gel şöyle yürüyelim.
Evet. Şimdi burada ilk koy e, Ayten koyu.
Ayten koyu.
Daha sonra Osman Bey koyu var.
Kenara gelin.
Daha sonra da Günübirlik koyu var. İlk önce Ayten koyundan başlayacağız.
Yürüyelim.
Bu koyun avantajlarından ve dezavantajlarından bahsedeceğiz. Bu gördüğünüz arkamızdaki koy Ayten koyu. Bu koyun en önemli özelliği merkeze en yakın olması. Girişteki ilk koy sizi Ayten koyu karşılıyor. Bu koya geldiğinizde ee, çadır atabiliyorsunuz, kamp yapabiliyorsunuz. Bu üç koyda da aynısını yapabiliyorsunuz zaten. <laughs> Bu koyda ee, dalga sıfır. O yüzden yat limanı olarak geçiyor zaten. Ee, buradaki özel yatlar gelip burada e, demir atıyorlar. Çünkü dalga denizsiz olduğu için arada kalan bir kısım. E, denizde dalga olmadığı için yatlar zarar görmeyeceği için en uygun alan burası.
Dalga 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 denizsiz mi? Evet, dalga burada.
Dalga denizsiz. <laughs> Deniz dalgasız da olabilir.
Dalga denizsiz.
İkisinden biri. Ee, burada hiç dalga yok.
Kenara.
Akşam üzeri oluyor. Akşam güneş batmak üzere oluyor.
Kerem Alp tamam.
Güneş batıyor ama hiç dalga çıkmıyor.
Evet, Kerem Alp de tabii ki ee, biz buraya geleli üç gün oldu. üç gündür burada kamp atıyoruz. Kerem Alp de sıcaktan bayıldı. Sabah bir yüzdük. Ayrıca gece burası çok güzel. Gece yıldızların altında e, dalgası olduğu için kendinizi suyun üzerine bırakıyorsunuz sırt üstü. Yıldızları izliyorsunuz. Sibel giremedi tabii korktuğu için.
<laughs> Gece gece karanlık olunca ben giremiyorum.
E, ben girdim. Çok güzel, çok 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 güzeldi. Kerem Alp de sabah saat yedide ayağa kalktı. yedide bir denize girdi. Ee, o yüzden biraz yorgun.
Şimdi burada su var, ona gireceğiz.
Şurada bir hayrat var ama su gelmiyor. Yanında su boruları var. Bakacağız bir. Ee, keşfedelim suyu <laughs> oradan bulabileceğiz mi diye bir bakalım dedik.
Evet, burada bir hayratımız var ama su akmıyor. Buranın suyunu çalmışlar. Şurada ee, ileride yatlar var. O yatlar buradaki hortumla almışlar. Kendilerine sahiplenmişler.
Nereye gidiyorsunuz?
Denizden bıktım, kendimi dağlara vereceğim.
<laughs> Erken olmadı mı biraz?
Ellerimle domuz avlamaya gidiyorum.
Aman Allah'ım. Oğlumu bırak oğlum. Bakalım yukarıdan manzara Ayten Koyu nasılmış? Çıkmışken bir göz atalım bakalım. Allah'ım Kerem Alp.
Hava gerçekten çok sıcak.
Bir soluklanalım. Şöyle yavaş yavaş bir bakalım Ayten Koyu nasıl görünüyor. <laughs> Ayten Koyu görünmüyor.
Şu kayanın üzerine çıkıyorsan gör.
<laughs> Evet, dağlar taşlar tırmanıyoruz. Evet. Ağaçlık bir alan olduğu için çok fazla görünmüyor. Şurası plajı olan yer. Şu taraf geleceğiniz ilk yol. Diğer koylara gitmek isterseniz de şu yolu kullanacağız. Yani şuradan şöyle gelip şöyle diğer koylara gidiyorsunuz.
Çok eski bir teknikle size su bulacağım. Burada hayratı kapatmışlar ama eski atalarımızın, ilk insanların nasıl su bulduğunu göstereceğim size. Su bulup saçımızı, başımızı, ayaklarımızı yıkamamız lazım çünkü çok sıcak. Ee, denizden çok uzak kaldık. Hazır mıyız? Gidelim.
Evet, her zaman.
Evet, Kerem Alp de uyuduğu için eğer ben tutmazsam
<laughs> Şu an uykunun tamamen tadını çıkarmış durumda.
hadi gidelim. Bana bir tane sopa lazım.
Hadi bakalım.
Buldum. Sopa küçük olduğu için bulduğumuz su da küçük olacak. Ne kadar sopa o kadar su.
Evet, merakla bekliyoruz.
Evet, hazır mıyız?
Evet, hazırız.
Şimdi normalde göbeğini tutmam lazım ama Kerem Alp olduğu için tutamıyorum. Sopayı şöyle tutuyoruz. Sopa kalkarsa ya da farklı hareketler yaparsa su var demektir. Evet, gidiyoruz. Su arıyorum şu anda.
Kerem abinin suratı şu an çok şaşkın.
Evet, gidiyoruz. Evet. Su arıyorum şu anda. Su buldum.
<laughs> Bunda mantık şey değil mi?
Burada.
Değneğin ucu havaya kalkarsa orada su var.
Hem de bak, bunu kimse yapamaz. Suyu direkt hortumlu buldum. İnsanlar yerine şu on metre altında su var diyor.
Tebrik ederim.
Ben direkt hortumlu buldum suyu. Tabii ki ee, çok çubuğumuz az küçük olduğu için şu şekilde ee, akıyor. Bulduk oğlum. Su bulduk. Evet. Evet, hatta
Kerem abi çok mutlu oldu suyu bulduğu için. Değil mi anneciğim?
evet, su bulduk.
Evet, günaydın. Aa, bir uyku uyuyayım uyanayım mı dedin sen? Hii, gezmeyi de kaçırmak istemedi, hemen uyandı. İstersen onları yukarıya gönderelim.
Neyleri?
Ayten koyunu görsünler.
Evet.
Biz de bir sonraki Osman Bey koyuna gidelim.
Evet, görüşmek üzere. Üç gündür biz buradayız ama ileride de çok güzel koylar varmış. Hatta asıl kamp atılacak koy ilerideymiş. Ee, biz geç farkına vardık. Çadırı da toplamaya üşendiğimiz için gitmedik. Gideceğiz. Oradaki duruma bakacağız. Hem de bir su doldururuz. Elimizi yüzümüzü yıkarız. Kerem Alp'i duşa sokarız. O zaman biz gidiyoruz.
Evet, dün doldurduk suyumuzu. Bugün tekrar boşalanları doldurduk.
Evet, burada sürekli akan bir su var. Bu hayrat. Şimdi bu suyla bir biraz Kerem Alp'i serinletelim.
Ay!
Ay, kaçamazsın. Kaçamazsın.
Oy! Oy, kurban olurum seni verene. Ne yaptı anneciğim?
Evet, biz biraz daha.
Tatlı suyla bıcı bıcı mı yaptırdı baban?
Evet, şöyle.
<laughs> Kerem Alp. Bak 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 bak. Kerem Alp. Saçlar süper olmuş ama. Bakayım bir daha. Ya yakıyor ama ya, yakıyor ya. Osman Ağa'ya geldik. Osman Ağa plajına. Koyuna.
Bu Osman Ağa mı?
Taşına toprağına.
Osman Ağa mı?
Osman Ağa olabilir.
Ha?
Osman Ağa olabilir.
Şeyde vardı biliyor musun? Akasya durağında.
Evet, Osman Ağa.
Safiye! Safiye! Osman Ağa'ya bu yapılır mı diyordu. Osman Ağa'ya.
<laughs>
Abi susaklar. Asıl kamp alanı burası. Biz internetten bulduğumuz için Ayten Koyun'a gittik. Ama Osman Ağa'ya gelin. Eğer kampa gelecekseniz Göcek'e ya da e, Fethiye'ye giderken yolda kamp atacaksanız Osman Ağa Koyun'a gelin.
Göcek'te Osman Ağa.
Ayten'e değil. Ayten Koyun'da kalabilirsiniz. Çok sakin. Bir gün, iki gün. Ama eğer kalacağım diyorsanız bir hafta ve kamp alanı biraz kalabalık olsun diyorsanız Osman Ağa Koyun'a gelin. Asıl kamp yeri burası. Biz burayı yeni keşfettik. Eğer ben buranın böyle olduğunu bilseydim burada kalırdım.
Evet.
Biz akşam geldik. Gece saat onda geldiğimiz için Ayten Koyun'u bulabildik. Yerleştik oraya. Şimdi Osman Ağa Koyun'a gideceğiz. Siz de bu farkı göreceksiniz. Birazdan drone da göstereceğim ben size. Evet, gidelim.
Evet, güneş açısından da burası ormanın içinde olduğu için burada güneş görülmüyor ama bizim olduğumuz yerde ağaç biraz daha az olduğu için biz on bire kadar güneş görüyoruz.
Evet. Burası burası e, ücretli kamp alanı gibi. Burası ücretli kamp alanı gibi. E, özenle dikilmiş. Yani ben kendim burayı kamp alanı yapacağım desem bu şekilde ağaç dikerim. Gerçekten aralıklı, her ağacın dibine çadır kurabilirsiniz.
Niye gitmiyor acaba? Kerem Alp, kürek mi çekmedin oğlum? He? Ben de şöyle oturayım sizin karşınıza.
Nasıl? Bunun gitmesi için deniz mi lazım?
Yani bence lazım.
Ha.
Kerem Alp, anneciğim,
Biz de sabahtan beri konuşuyoruz bu niye gitmiyor diye.
sen kayığa mı bindin? Bakayım. Ama suyumuz yok anneciğim, bu karaya vurmuş.
Hmm.
Evet.
Kerem Alp'in bezini çıkaralım hemen su yapsın bize.
Siz biraz kayık sefası yapın. Ben de biraz içeriği dolaşayım.
Evet arkadaşlar, size Osmanağa <laughs> plajını çekeyim derken ee, drone'la dağa çarptım. Şu an drone arıyorum. Ama şu an şuradan ayağım kaysa düşsem parçamı bulamazlar. Karşı tarafta keçiler otluyor. Ve drone'u bulmak için elimde olan tek şey drone'un son görüntüsü ve gittiği yön. Biraz daha ileri gideceğim. Bayağı bir yüz metre falan, yüz elli metre yokuş çıktım, kayalık çıktım. Yani keçilerin otladığı bir yer burası. Keçi çıkabilir. Allah'tan kökenimiz köy kökeni de çıkabiliyoruz. Neyse. Bir iki dakika dinleneyim dedim. Tekrar yola devam edeceğim. Şöyle şortla falan çıktım bu yolları. Bayağı yorucu. Devam edelim, beraber bulalım. Çıktığım yer şöyle düşünün. Şu alt taraf koy. Şurada hafif bir çukurluk var. Buradan kalktı. Direkt geri gönderdim. Dağa çarptı. Şöyle beraber bir bakalım. Arada drone'un ekranına bakacağım. Onu kaydedeceğim. Bulacağımdan tek, pek umutlu değilim. Çünkü normalde drone'un ses vermesi, sinyal vermesi gerekiyor. Ama şu an sinyal vermiyor. Aşırı ısındığı için, çalışır vaziyette durduğu için. Ters düştü, ters düşmese, ters dönmese tekrar kaldırma şansım var. Ama dağa çarptı, ağaca falan çarpmadı. Yüksekten de düşmedi. Muhtemelen hiçbir yeri kırılmamıştır. Şöyle yürüdüğüm yollar uçurum. Dediğim gibi muhtemelen hiçbir yerinde bir sıkıntı yoktur. Bir hasar olduğunu düşünmüyorum. Çünkü çok yüksek sesle çarpmadı. Bulacağız inşallah. Bulursam <laughs> ve kırılmadıysa Osmanağa koyunu drone'dan izleyebileceksiniz. Ama kırıldıysa maalesef sonraki videolara kalacak. Şu an Bear Grylls vardı. Belgesel yapar, dağ bayır tırmanırdı. Biraz ona döndüm. Ha, duranın yeriyle ilgili de en ufak bir fikrim yok. Sadece en son görüntüsü var. Bir karşısında bir ağaç var. Önünde de bir ot var. Hafif böyle çukurumsu bir yerde. Dikkat etmeliyim, buradan düşersem akşam Show ana habere A T V'ye çıkarız. Drone'un peşindeyken gitti diye. O yüzden dikkatli olmam lazım. Yavaş adımlarla gitmem lazım.
Tahminim bulduğum yönünde bu taraflarda olması lazım çünkü oradan kaldırdım. Hani yukarı çıktı. Direkt geri gönderdim. Olduğum yer şu aşağısı, şurada hemen. Buralarda olması lazım. Ha şimdi şu da var. Çıkması kolay. Drone'u bulursam nasıl aşağı ineceğim o sıkıntı. Aşağı inmek çok sıkıntı. Şöyle bakın. Şu koyun biraz ilerisinden. Şu dakika. Şu koyun biraz ilerisinden geldim. Şuradan. Şu altta uçurduğum yer. Arkadaş. Bir denize girip iki iki, iki makarna yiyip gidecektik. Düştüğüm hallere bak, dağın başına çıktım. Bakın bunu size dronesuz gösteriyorum. Geldiğim yollara bakın. Drone biraz tepeye düşmüş. Dik açıyla, dik olarak denizi görüyor. Aynı zamanda üstünde ağaç da var. Yanındaki otu da biliyorum. Bulabilsem bulacağım. Bulabilsem değil, bulacağım yani. Burada mutlaka bulacağım. İçini, altını üstüne getirip bulacağım. Burada büyük bir dere var, kanyon gibi. Oraya atlayıp karşıya geçeceğim. Muhteşem bir kamp videosu oldu. <laughs> Hem kamp hem yamaç tırmanışı. Yamaç mı deniyor? Dağ tırmanışı hem de trekking yapıyoruz. Böyle hizmet yok bakın. Başka kanalda bunu bulamazsınız. Şimdi ben dağın en tepesine gideceğim. Oradan geleceğim. Tepede görüşürüz. Bakın burası eski bir dere. Yukarıdan geliyor, buradan aşağı iniyor. Alt tarafı şelale gibi bir yer. Şimdi buradan karşıya geçeceğim. Dağın tepesinden geçeceğim. Burada geçecek bir yer yoksa biraz daha yukarı çıkacağım ama öldüm bittim. Yani öldüm. Ah. Bundan sonra eğer drone falan kullanacaksanız <laughs> aklınızda bulunsun. Belli bir mesafenin üstüne çıkın. Yani ben artık bundan sonra böyle dağlık arazilerde ben çok umursamamıştım. Yüksekliğini yeterli görmüştüm ama değilmiş. Böyle dağlık arazilerde şöyle nehri görüyorsunuz. Böyle dağlık arazilerde drone'unuzu en az altmış yetmiş metre belki daha yükseğe çıkarın. Hatta eve dönüş mesafesini de biraz arttırın. Normalde ben yükseltiyordum ama dağla aradaki mesafenin uzak uzun olduğunu düşündüm.
Ve drone'u çok yükseğe çıkarmadım. Görüyorsunuz bakın şurada şelale tipi bir yapı var. Yani muhtemelen bunu ilk defa gösteren benimdir. Şöyle geldik. Evet arkadaşlar, size <laughs> keçi gözünden manzara izletiyorum şu anda. Yaklaşık kırk dakika bir saate geldi. Demin şu tepedeydim, buraya geldim. Şöyle olduğum yerin yokuşluğuna bakabilirsiniz. Şöyle yani Osman Baba mıydı? Osman Ağa mı? Koyu şu ileride. Şu aradan geldim. Şuradan çıktım. Şöyle geldim şuradan. Çıktım. Şu arkadan dolaştım. Buraya geldim. Şimdi tahminlerime göre drone'un son iniş videosunu izledim. Tahminlerime göre drone şu karşıda tepede olması lazım. Tabii ki tahminlerime göre, çünkü en son şuradaki tepeyi görüyor, yukarı çıkıyor. Canım çıktı. Yani buradan aşağı indiğimde muhtemelen beş litre su içebilirim. Abartısız beş litre su içebilirim. Şimdi güneş panelini de bıraktık kamp yerinde. O da sıkıntı. Ne yapacağız bilmiyorum. Acele etmem lazım. Çok da yoruldum. Şimdi göbek de var. Kondisyon sıfır. Dağın başındayım. Domuz mu var? Domuzu var, yılanı var. Burada kurt yoktur da. Kurt da salak değil. Burada işi yok. Demek iki tane keçi vardı, geziyordu buralarda. Bakalım. Ölmez sağ kalırsak <laughs> videoyu yayınlayacağım. Bu videoyu Show Ana Haber, A T V'de falan görürseniz zaten sonuç belli. Haberin altyazısı da belli. Ama bu videoyu YouTube'da ben paylaşmışsam sıkıntı yok. Şu an Marmaris'te soğuk sularda yüzüyorum demektir. Bir beş dakika sonra görüşmek üzere. Ben biraz dinlendim, biraz daha yol yapacağım. Keçilerin hayatın, keçilerin hayatını, yaşam şartlarını, yaşam zorluklarını anlamak için çıktığımız bu yolda beş dakika sonra görüşmek üzere. Muhtemelen beş dakikaya bir mola daha veririm. Telefonun şarjı yüzde yirmi bitene kadar devam edeceğiz.
Evet, biz Göcek'in muhteşem doğasına hayran kaldık. Sanırım tekrar tekrar buraya geleceğiz. Bayramdan sonra da ben buraya gelmeyi tekrar düşünüyorum.